Bursa'da seksen yaşındaki koronavirüs hastası bir aylık tedavinin ardından sağlığına kavuştu. Kurallara uymayanlara da tepki gösterdi. Çocuk oyuncağı zannediyorlar dedi.
seksen yaşında hayatının en zorlu dönemlerinden birini yaşadı. Yaklaşık bir ay koronavirüsle mücadele etti ve virüsün ne kadar tehlikeli olduğunu bu sözlerle anlattı.
Ben orada onu çok mücadelesini verdim dışarıda. Muvaffak duyarsız insanlar. Çocuk oyuncağı zannediyorlar. Düşsünler böyle görsünler de gören bakayım çocuk oyuncağı mı?
Bursa'da yaşayan Zeki Özer, yüksek ateş ve öksürük şikayetiyle gittiği hastanede koronavirüse yakalandığını öğrendi. Solunum sıkıntısı çekmeye başlayınca hastaneye yatırıldı.
Yoğun bakımda on iki gün kaldım. on iki günden sonra odaya aldılar. Odada on sekiz gün kaldım.
Yoğun tedavinin ardından sağlığına kavuştu ancak yürümekte zorlanmaya başladı.
Baktık tedavi cevap vermiyor. Kızım oraya şeye intikal ettirdi. Şu an için koronayı yendim. Şu an için burada sadece kolumdan dolayı fizik tedavisi görüyorum ve aynı zamanda kalkıp yürümeyi sağlamak için.
Özer şimdi fizik tedaviyle normale dönmeye çalışıyor. Koronavirüs sadece akciğerleri değil, kas ve iskelet sistemini de olumsuz etkiliyor.
Solunum sistemini, solunum yolunu ve akciğerleri tutan bir virüs enfeksiyonu gibi görünse de aslında vücudumuzda sinir sistemi ve kas iskelet sistemi başta olmak üzere pek çok sistemi de olumsuz yönde etkileyen bir enfeksiyon. Özellikle kas iskelet sisteminde kemikler üzerinde bir kemik erimesi yapıcı özelliği var. Aynı zamanda kaslar üzerinde direkt etki ederek kaslarda zayıflık, kas erimesi yapıcı özelliği var. Ve aynı zamanda eklemleri de etkileyerek ciddi eklem ağrıları, eklemlerde katılıklar ve hareket kısıtlılıklarına yol açabiliyor.